Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün dostlar elimdeki bütün kostümleri demeyeyim de yani size bu seri olarak akacak. Elimdeki kostümleri, karakterlerin kostümlerini göstermeye çalışacağım. En yüksek kupası olandan en düşük kupası olana sıralamaya çalışacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ilk karanlık Mecha Crow'dan başlayalım. Nerede olsun? Çift hesaplaşma demeyelim, tek hesaplaşma diyelim. Tek hesaplaşmadan başlayalım ve tek tek size göstermeye çalışayım dostlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden söyleyeyim size. Şimdi bende neler varmış siz onları görürsünüz. Daha iyi olur. Bunu ben e, vaktiyle on bin adını siz getirin yıldız puanını almıştım. Bizi şu an bırakmıyor bu. Nalet gibi arkamıza dolaşıyor. Yok yok. Bunlar çete olmuş ya. Ya size gösteremeden bak. Nalet bunlar, nalet. Bunlar hep toksik toksik. Bunlar, e, bu kostümü ben bildiğiniz gibi önceden yıldız puanları vardı. on bin yıldız puanını almıştık. Mecha kostümleri. Aslında yıldız puanları gitmeseydi iyiydi de. İşte. Supercell böyle bir karar getirmiş. Biz de tamam dedik yani. Şimdi böyle gördüğünüz gibi kuru kafalar var. Yıldırım atıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bıçaklı yıldırım, yıldırımlı bıçak. Öyle bir şey. Robot. E, ultisini atarken arkasındaki uçmayı sağlayan zımbırtı yanıyor yani roket gibi bir şey o. Oy gidiyorduk. Fazla alayım dedim de alamadım. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha gösterelim. Şöyle bıçak. Çat çat yapıyor. Şu yeni karakteri ben hiç sevmedim dostlar. İsmini unutuyorum ama yeni geldiği için. Bayağı bir kötü karakter ya. Gerçekten kötü. Her e, saldırışında bunu biraz e, zayıflatmaları lazım. Oldukça güçlü. Diyorum, burada kimse yok. Boşuna atma, mermi atma. Yok. Buldu. Bir de üç bin, bayağı üç bin sekiz yüz falan burada herhalde ya. bin sekiz yüz. Sen boşuna attın onu da.
Yok ya, beni rahat bırakmadı. Bir de şak şak yapıyor gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim olmazsa size. Şöyle kostümlerden. Şöyle. Şimdi karanlık Crow'u gösterelim. Gördüğünüz arkasındaki zımbırtı yanıyor. Şöyle. Tamam. Şimdi bunun Kaptan Crow'muş. Bunu da otuz dokuz taş aldım ben. Yani bunu otuz dokuz taş aldım doğa doğrusu. Daha demeyeyim de şimdi. Çünkü otuz dokuz taşa başka kostümler de aldık. Bayağı bir kar yaptık diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bu. Bir de bunu tek hesaplaşmada deneyelim bakalım nasılmış. Ya bizi rahat bırakmıyor böyle toksikler ya. Toksik. Gerçekten toksik. Yine Dynamike var. Mortis var. Bunlar hep toksik. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi döner bıçak atıyor bu. Döner bıçak. Ve e, karanlık Crow'un zehirine benzeyen bir zehiri var. Şöyle biraz daha gösterelim. Sen al onu. Ben onu zaten senin alman için vurmuştum ama neyse. Şunu bize alalım. Unutulmayan diziler çıktı. Sen bana karşı koyaman kardeş. Ben sana bir zıplarsam çat yaparsın. Gördüğünüz gibi ultisinde pilimiz az kalmış. Onu söylüyor. Dönen bıçaklar atıyor. Ve onlar bir yerden sonra şey yapıyorlar. Zıplayıp yok oluyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, yok oldu. Böyle yani kostüm. İşte iki Crow. Şöyle pinleri de gösterelim de size. Bir bu pinimiz var. Başka ne pini var? Şöyle bu var. Ondan sonra başka bir de ağlayan var. Başka yok yani. Şöyle diğerleri şurada ay yılı kostümü var. Çin'den gelme. Hı, tamam, ben aşağıda olduğum zaman sana daha çok şey yaparım. Şöyle şunu da gösterelim. Hı, tamam. Gel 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 gel. Gel gel gömülem gel. Bir dur ya.
O gördüğünüz gibi birinciliği aldık. Sana biraz ağlama düştü ama bıç oldun sen. Evet, bu Crow kostümleri şu anlık elimizde olanlar bitti. Bir e, Haydut Crow var. Mecha Crow var. Bu zaten karanlık Mecha Crow varken bunu almaya gerek yok. Anka Crow bunu yeni getirmişler. Yani yeni güncellemelerle düzelmiş. Yoksa eskiden böyle değildi bu. Beyaz Crow var. Ki ben buna otuz dokuz taş aldım. Beyaz Crow yerine ben e, Kaptan Crow'u almayı tercih ederim. Onun için bekleyin yani güzel kostümleri. Şimdi ikinci sırada Tik'imiz var. Tik'in bir kostümü var bende. Bence en iyi kostümü e, Kergeboz Tik dediğimiz bu Tik bence. Kerberos Tik gerçekten güzel. Yürüyüşü de biraz değişik. Tabi onlara vakit gelecek, sıra gelecek. Çık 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 çık. Tek hesaplaşmaya girdik. Tik'le hesap... Hop, konuşamadım bak. Yenileceğimizi bildiğim için Tik'le tek hesaplaşmaya girilir mi? Tabi Vallow'la girilebilir. Willow mu Vallow mu neyse ismi artık. O yeni karakterler ben bayağıdır çünkü e, şey yapamadığım için. Willow aslında bizde var da işte bize bir fotoğraf atmışlar ama neyse. Olursun şimdilik. Tamam. İki tane yük almayı başardık. Şimdi şu Mortislerden kurtulmak istiyorum ben. Gelmesin yanıma. Git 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 git, çarp oğlum. Çarp, çarpsaydın keşke. İki tane atıcı seni sıkıştırdı burada. Shelly. İkisini de alabilir miyim? Aslında birbirini öldürdüler. Ben en karlı çıkan benim şu an. Tik'le tek hesaplaşmada oynanabileceğini de size böylelikle gösteriyorum dostlar. Oy, bu bu kadar vurmuyordu ki, bin bin vuruyordu. Zehire de güncelleme gelmiş. Sen bana neden saldırıyorsun ki şimdi? Hayır, ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Bunlar vallahi köp. Neyse, bir şey demeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kral yengeçtik. Bu da vaktiyle bayağı bir ucuza aldığımız kostümlerdendi yani. Kampanyaları bekleyin, indirimleri. Şöyle. Ya bir gidin ya, ne videoymuş bu. Elinde şöyle boşluklar var. Oradan mayınları falan atıyor. Sonra arkasında bir şey yok. Öyle ayrıntılı. Kulakları zıplıyor. Önünde yengeç var. Yani bu kadar. Şurada Jessie'nin kostümleri var. Jessie'nin bizde bayağı kostümü var. Şu beleş gelen kırmızı ejderha Jessie. Çin şeyinde gelmesi lazım. Bu Çin, Çin'e özel gelmişti.
Karanlık e, şövalyecisi var. Yine bunu on bin yıldız puanla almıştık vaktiyle. Şöyle gördüğünüz gibi tareti de bayağı kızgın.